Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Bastım şöyle arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Arkadaşlar işte ee, burada evimiz var. Bakın şöyle evimi göstereyim size. Arkadaşlar burada ee, böyle şeyler var. Masa. Burada da koltuk var. Bulut koltuk gibi. İşte burada sarı şey var. Şurada dinozor gibi ağzını açıyor. İşte arkadaşlar burada konser yeri var. Buradan böyle konser yapıyorum. Burada da banyo var. Arkadaşlar ben bu oyun e, bayağı bir para kazanacağım ve e, evimi iki katlı yapacağım. Sizler e, evimi iki katlı yapma P K X D'de gelecek arkadaşlar. E, haftaya yaparım zaten bir ay boyunca. Bir aya zaten olur. Arkadaşlar işte evimiz böyleydi. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Ben alamıyorum. Ama bunu herkes alır zaten. Arkadaşlar işte şuradan robotu ışınlandık hemen. Şuradan meyveleri topluyoruz. Arkadaşlar hatta meyve toplamışken ben şuradan bir görev alıyorum. Burnum kaşındı. Arkadaşlar bugün e, bu arada e, şu hayvanın, kedin ismi nasıl değişiyor ben onu bilmiyorum ve siz biliyorsunuz yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Şöyle meyve topluyoruz. Şunlardan da toplayalım. En önemlisi bu zaten. Bu biraz karpuz toplayalım. Karpuzlar bitiyor. Çok az kaldı. Dur şuradan da alalım. dokuz oldu. Başka ağaç var mı ya? Neyse arkadaşlar ben şimdi şuradan bunları da alayım. Zaten şuradan beş tane kalmış. Bitti orası da. Karpuzları tamamlayalım şimdi. Karpuz da karşıda var. Sonra şu elmaları alırız.
on dört, on beş bize bu kadar yeter. Bir de şuradan düşürelim şunu bir. <coughs> Düşürdüm de arkadaşlar ya. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Ben de video çekeyim dedim. Video dışı valla. Vallahi video dışı hep düşünüyordum video çekeyim mi, çekmeyeyim mi diye. Hadi lan şurada da var. Ve on dokuz yirmi yedi. Şimdi görevimizi tamamladık. Saat yetmiş birde tamamlamışız arkadaşlar. Şuradan bir para kastık böyle. Ana yedi ketimiz oldu. Ay yine aynısı çıktı ya. Ay ben bu on bir ketiyle ne yapayım? Diğer daha güzelmiş. Neyse ben bir tane daha yapmak istiyorum amca. Arkadaşlar işte size bu da taktiğim olsun. Bunu yapa yapa para kazanıyorsunuz derim. Şimdi hadi başlıyoruz arkadaşlar. Şurada. İnşallah bu sefer güzel bir pet verir. Tabi çıkarsa arkadaşlar. Yani çıkmazsa oyuna çok kızacağım yani. Arkadaşlar bu peti e, bir de şu büyük olduğu için yani bunu çıkardığım için yani sizin için çıkardığım için bol bol abone vermeyi unutmayın. Aynı değilmiş. Benimki şöyleydi, bak böyle olmuş. Biraz da artist gözlüklü. Olduk, bu elmalar onda on tamamlandı. Zaten diğerleri e, kolay tamamlanıyor. Biz bir e, karpuz alalım. Karpuza mı benziyor zaten belli de değil arkadaşlar. Ben karpuz diye sallıyorum öyle. Karpuz burada da var. on üç. Arkadaşlar şurada da var hemen. Bana şu kadar yeter. Şimdi şu sahilin kenarından iki dakikayı alalım. Hı. Ah. Arkadaşlar şimdi Başka yok mu? Ha. Tamam, yirmide yirmi doldu. Robot amca ne olur bana pet ver. Şöyle efsane bir pet var. Çok mutlu olurum ve arkadaşlar da bize bol bol abone versin. Ne olur pet çıkar. Ya sen robot amcaya bak. Bir evimize ışınlanalım. Bakalım neler neler. Para bayağı bir birikmiş yani. Şunu ben alacağım abi ya. Tutturdum ben bunu, şunu alacağım diye arkadaşlar. Bu kim ya? Şuradan arkadaşlar. Püh sana. Ha. Çok kötü dans ediyor gerçekten de. Altına bak. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya niye geldim? Anlamadım ki ben. Ya niye yetmiyor? Arkadaşlar ya bir senede değildi yani. Altı gün mü yaparım ben ya? Yani arkadaşlar sizin için yapmaya çalışacağım ben bunu. Arkadaşlar ya şurada gözlükler varmış. Harbi işte güzelmiş. Dur ya şuradan. Market amca. Alınmıyor. Biz buradan çıkalım. Ee, Arkadaşlar ben yine şuradan meyve görevi alacağım ben. Arkadaşlar ben benim bu videoda para biriktirme kolaylaştırma olacak yani. Para kolaylaştırıyorum ben şu an. Yani siz de benim taktiğimi yapabilirsiniz. Eğer tabi paranız azsa arkadaşlar yorumlarda yapacağım diye yazmayı unutmayın. Ve bol bol abone olmayı unutmayın videomu arkadaşlar. on. Hadi beş tane daha. Şurada da Şurada da beş tane var. Tamam şuradan alalım biraz. Şuradan da biraz alalım. Zaten sıra buna gelmişti.
Hadi ya, çok az kaldı. Karşıda var. Ay ben niye yüzerek gidiyorum? Yüzerek çok yavaş bu adamda. Bir dalabilse dalamıyor ki adam. Korkuyor mu yüzmeyi mi bilmiyor, anlamadım. Ve burada bitmiştir. Hemen robota gidelim. seksen üç saniye olmuş abi. Vakit ne zaman ne kısa geçiyormuş ya. Yani daha iki dakika olmadı. yetmiş üç oldu ya. Oydur pet çıkacak mı? Ya oğlum ya, sandık çıkmıştır be. Ama iyi para biriktirdik ya. Bir dakika bir evim ışınlanıyorum. Ay biraz daha bir tane daha arkadaşlar yapacağım. Sonra videonun sonuna geliyoruz. Şurada hemen robotun yanına ölsün artık ben. Bayağı bir para biriktirdik arkadaşlar bugün sizlerle. Aa dakika. Neyse arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.